Evet dostlar, medya görevlerini bitirdik. Şimdi size en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde, en efektif şekilde nasıl grind atarsınız bununla ilgili birkaç tane ipucu vereceğim. Şimdi ben Poli Ormanı'na geldim. Neden Poli Ormanı'nı seçiyorum? Hem A P'si, D P'si çok yeterli oluyor ve hızlı dönebiliyorsunuz. Bir de size bakın burada beceri puanı var. Burada gayet yüksek bir beceri puanı elde edebiliyorsunuz. Öncelikle bakın burada pasif becerileriniz var. Pasif becerilerden şu, şunu verebilirsiniz. Canavarlara karşı ek A P. Bunu fullleyebilirsiniz. Burada A P veren ve saldırı hızı veren var. Bunu da fullleyebilirsiniz. Burada bir de işte isabet ve maksimum H P veren pasif skill'leriniz var. Bunları mutlaka fullleyin. Size grind atmak için yardımcı olur. Bir de grind atmak için en önemli şeylerden biri de bakın şurada kron yemeği var. Bu basit kron yemeğini merkez pazardan üç yüz bin gümüşe kadar fiyatlı, gayet ucuz. Bunu alabilirsiniz. İsmini yazdığında bunu merkez pazardan buluyorsunuz ve bunu kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında iksirler ve parfümler var. Onları söylemiyorum. Çünkü onlar biraz pahalı ve e, mevcut gear'ınız için gereksiz, e, öyle söyleyeyim. Zor spotlar için kullanabileceğiniz şeyler. Onun dışındakileri kullanmanıza gerek yok. Sağlıklı şekilde grind atabilirsiniz. Bir de şurada kilise, bakın tapınak kilise var N P C buldan. Buna tıkladığınızda sizi en yakın tapınağa, kilise N P C'sine yönlendirir ve burada sohbet ettiğinizde bakın saldırı ve savunma buff'ları var. Bunlardan da birer tane alabilirsiniz. üç M gümüş karşılığında bakın onların etkisi de hasar azaltma sekiz, e, maksimum H P yüz elli veriyor. Artı olarak da tüm A P artı sekiz, tüm isabet artı sekiz veriyor. Şu üçünü almanız bile şimdilik size grind atmak için gayet yeterli. Biz zaten elli yedi leveliz. Gideceğiz mantarlarda veya işte burada bakın e, dediğim gibi poli ormanı var. Bir de şurada açık değil henüz ama Manşum ormanını görüyorsunuz. Manşum ormanında dönebilirsiniz. Daha sonra da biraz daha yükselttiğimizde A P'mizi, D P'mizi burada iki kişilik tavsiye edilen yüz doksan A P'lik Mürmor harabeleri var. Orayı da göstereceğim. Bu da tabii elli dokuz level olduğunuzda buraya geleceksiniz. Onun dışında dediğim gibi burada A P'nize, D P'nize göre kendinizde, kendinizin gücünüz yettiği yerlerde de grind atabilirsiniz. Peki ben grind atmak istemiyorum vesaire, işte uğraşmak istemiyorum. Genelde bakın burada level altmış iki tavsiye edilen A P iki yüz doksan denilen Gifin diye nitelendirilen bölge var. Bir mağara var. Buraya gidip buradan diğer oyunculardan da sizlere level atlatmasını A F K şekilde isteyebilirsiniz. Onlar partilerini alır. Siz de A F K bir şekilde kasılırsınız. Level altmışa kadar yaklaşık bir saatte olursunuz. Peki ben geldim elli yedi level oldum. İyi X P almak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hemen F üçte F üçe bastığınızda ben aldım bunu. Bakın şurada Vefa Gümüş'te, tabii bende gözükmüyor alındığı için. Hemen aşağıya getireyim onu.
Bakın şurada almışım. beş yüz otuz level veren elli üç tane beş yüz otuz gümüşe, e, parşömen var. Bunları mutlaka alın. Bunlar önemli. Günlük girişlerden de buradan vefanızda işinize yaradığınızı düşündüğünüz şeyleri de daha sonra alabilirsiniz. Ama önceliğiniz bakın dediğim gibi bu beş yüz otuzluk nedir onun adı? Parşömenler olsun. Peki başka parşömen ne bulabilirim? Bakın burada girişle giriş ödüllerinden oyunun vermiş olduğu şu vefayı alıyoruz. Günlük vefayı. Bir de bakın bunu mutlaka her gün girişten alın. Bir tanesi yaşam X P buff'ı veriyor. Bir tanesi normal level X P buff'ı veriyor. Siz şimdilik level X P buff'ını alın. Çünkü bu daha çok işinize yarayacak. Bunu her gün mutlaka alın. Peki ben bunları niye alıyorum? Peki ben bunu direkt iki yüz mü basıyorum? Hayır. L'ye basıyorum. Hemen basit kimyayı seçiyorum ve buradan üç tanesi, yani direkt sağ tıkladığınızda zaten hepsini alır. Hepsini aldınız. Başla diyorum. Bakın bana bu iki yüzlük paralı asker deneyim parşömenini verdiğimde bana bunun karşılığında basit kimyada yaptığımda ne verecek? Bakın tekrardan aynı parşömeni verdi. Ama bana bir adet, hemen şurada bakalım. Şu sanırım. Evet. Level X P altı yüz yaptı. Yani üç tane parşömeni birleştirdi. iki yüzlüğü bana altı yüz, altı yüzlük olarak verdi. Bu benim için daha mantıklı oldu. Dik-, e, şöyle söyleyeyim size. X P parşömeni basarken de dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, önce yüksekten düşüğe doğru gidin. Çünkü bazı parşömenleri aynı anda kullanamazsınız. Ben şimdi bu altı yüzü bastığımda bana zaten bu iki yüzlüğü, çünkü aynı tür olduğu için kullandırmayacak. Ben bu iki yüzü basarsam bu altı yüzü kullanamam. O nedenle her zaman yüksekten düşüğe doğru elinizde ne varsa onu basın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da önemli bir bilgi. Onun dışında da nereden ne alabiliyorsanız X P niyetine, bakın burada takas var. Buradan da enerji karşılığında level X P ve yaşam X P alabilirsiniz buradan. Bilginiz olsun. Bir klana girdiğinizde de klan, çok özür dilerim. Bir klana girdiğinizde de burada klan bufflarını kullanmanız için bakın burada yüzde kırk yaşam var. Burada yüzde on artış var. Bir de burada level X P iki yüz var. Bunu da klandan, e, klan yetkililerine söylerseniz size açar. Grind atarken X P almanız önemli. Şimdi başlıca dikkat etmeniz gereken bunlar. X P veren ne varsa basın. Etkinlikten gelen şeyler de var. Etkinlikleri de takip edin. E, ne alıyorsanız bu şekilde devam edin ve grind'ı bu şekilde daha hızlı ve, e, daha efektif kullanabilirsiniz. Ben şimdi grind'e gideceğim. Levelimi altmış yapacağım. Bütün sezon, e, pasosunu bitireceğim ve ondan sonra tekrardan sizinle burada veya başka yerde buluşmak üzere diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.